Bir amacımda Kayı Obası'nın alpleri, bir amacımda Dodurga Obası'nın alpleri. İki yanımda saf tutmuşlar. Lakin bunu son kez görmek isterim. Karahanlılar, Gazneliler, Harzemliler, Irak Selçukluları. Bunların hepsi aynı atanın, aynı soyun evlatlarıydılar. Peki onlara ne oldu? Devlet oldular. Lakin devlet olunca ayrı gayrı düştüler. Zalime, kefereye yol açtılar. Börüler, Erbil Beyliği, Zengiler, Salgurlular, bunlar da beylik oldular. Lakin onlar da dayanamadılar. Aynı soyun, aynı atanın evlatlarının tek bir kurtuluşu vardır. Bir olmak. Bir olmak. Başka da kurtuluşu yoktur. Doğru. Biz Oğuz boyunun şanlı iki obasıyız. Lakin yollarımız ayrılana dek alplerimiz tek bir boyun, tek bir ordunun neferleri olacaktır. Bundan gayrı iki ayrı obanın alpleri yoktur. Atam Oğuz Han'ın yiğit savaşçıları İslam'ın sarsılmaz gazi ve şehitleri vardır. Moğol'un karşısına da bu şehadetle çıkılacaktır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Ha şöyle. Gösterin o vakit.
Allah yolunuzu açık etsin. Gazanız mübarek olsun. Amin.